Evet, günaydın arkadaşlar. Hazırlanıyorum. Çocukları okula götürdük bile. Ben birinci derse oğlumu götürdüm. Çünkü Barış daha yatıyordu. Eşim de evdeydi. O yüzden birinci derse götürdüm, geldim. İkinci derse de kızımı eşim götürdü. Ay. Şimdi de çocuk doktorunda aşımız var. O nedenle şöyle, ay acayip karanlık oluyor hala. Aslında saat 9'a geliyor. Ama aşırı karanlık. Ne yapacaktım? Evet, bir müzik açtım. Hazırlanmam gerekince her zaman müzik açıyorum. Evet aşkım. Şöyle hazırız. Hazır olduğumuz için şimdi çıkalım. Aşımız var. İnşallah aşıyı güzel geçirir. Bugün ateşlenirse pek çekemem ama şimdiye kadar fazla ateşlenmedi. O yüzden umutluyum. Görüşürüz. Evet arkadaşlarım, yola çıktık. Diş doktoruna doğru yol alıyorum. Aşkımla bakalım aşıyı nasıl kaldırabilecek mi? Nasıl olacak? Bu hafta gerçekten randevu haftası gibi. Cuma da benim bir randevum var. Yarın randevum yok. Yarın da perşembeleri oğlumun topu var. Saat 3.30'dan 4.30'a kadar topa götürüyoruz. Ondan sonra 4.30'da çıkar biraz bir şeyler atıştırmalarını sağlıyoruz. Sonra kızımla beraber 6'da da yüzmeleri var. Yani gerçekten çok koşturmalı bir gün oluyor benim için. Ve işin kötüsü yarın eşim yok. <laughs> Cuma sabahı gelecek işten. Yani her şeyi yalnız yapacağım. Eğer görümceme soracağım, inşallah bize yakın oturuyorlar. İnşallah zamanı vardır. En azından Barış'ı bir saatliğine ona bırakırım. Kaynanamlara bırakırım. İkisi beraber bakarlar. Kaynanam bir ameliyat geçirdi. Kalp ameliyatı. 3 ay oldu. Ama tam toparlanmış sayılmaz yani. Tabii ki ona bırakamam o yüzden. O yüzden hani görümcem de evdeyse bırakırım. En azından topta değil ama yüzmede bir saat sürüyor zaten. Yani 45 dakika yüzüyorlar ama hani giyinip çıkmaları, saç kurutma falan bir saat, 1 saat 15 dakika falan sürüyor yani. Onların evine de 10 dakika mesafede, fazla uzak değil yüzme yeri.
Böyle yapmayı planladım. Şimdilik yarınki planım bu. Bugünkü plan daha belli değil. Eşim şu anda sporda. Oradan o da çarşıya benim yanıma gelecek doktora. Doktora yetişebilir mi bilmiyorum gerçi ama doktordan sonra buluşuruz. Biraz dolanmak istiyorum. Ondan sonra da tabii ki durursa Barış. Uyursa. Belki bazen aşıdan sonra uyuyor. Ay inşallah uyur. Bu gece biraz daha iyi yattı. Saat 2'den 5'e kadar hep oturuyorduk geceleri. Kaç gündür, kaç haftadır. Bugün yine uyandı. Saat 3'e doğru uyandı ama süt verdim, acıkmıştı. Mamasını verdim. Ondan sonra biraz oradan oraya kendini atıp atıp bizim yatakta aramızda. Ondan sonra uyudu. Bunun için gerçekten çok mutluyum. Ben de uyudum. Hatta kardeşim bana mesaj yazmış. Telefona hiç bakmadım gece. O yüzden görmedim. Sesi de kısıyorum tabii ki yatarken. Şimdi ona geri yazdım. Onun da bir kızı var. 4 aylık olacak 22'sinde. O da dün aşı oldu ve ateşlenmiş. Canım benim. Görmedim yazdığını, çok üzüldüm sabah. Belki şimdi sabah yaptılarsa o da görmüyordur. Daha cevap yazmadı bana çünkü. Bakalım hayırlısı. İnşallah iyidir durumu. Bebeklerde ateş kötü oluyor ya. Neyse, çekmeye devam edeceğim. Şimdilik doktora gidiyoruz. Böyle. Evet, yine yeniden bir asansördeyiz. Yine aynı AVM'ye <laughs> geldim. Burada park ettim. Çünkü doktorumuz burada, yakında. Buradan yürüyerek geçeceğim. Çarşıda park bulmak zor oluyor çünkü. Evet, okulun önünden merhaba. Çocukları bekliyorum. Minim uyudu, bugün aşı oldu. Aşısı tabii ki ağladı biraz ama fazla sürmedi ağlaması. Kesti yani, ondan sonra acıkmıştı. Hemen ona biraz bir şeyler verdim. Ondan sonra da uyudu. Eşimle biraz gezdik. Park ettiğim AVM'de. Sonra annemden bir telefon aldım. Bize gelecekmiş. Trenle geliyor. Bize 80 kilometre mesafede oturuyor. O Hamburg'a biraz daha yakın. Oradan birazdan onu tren istasyonundan alacağım. Önce çocukları alacağım. Şimdi trende olması lazım. Bir saat falan sürüyor tren yani oradan buraya gelmesi tabii. İşte çok mutlu oldum geleceğini duyunca. Birazdan çocukları aldıktan sonra direkt tren istasyonuna annemi almaya. Oradan da küçük bir alışveriş yapmam lazım. Bir şey alırım, tavuk alırım herhalde diye düşündüm. Tavuk pilav falan yaparım ya da tavuk patates fırına salarım, bilmiyorum. Bakalım bugün daha nasıl geçecek. Eğer tabii isterse onu da çekerim, sorarım. Ben sormadan kimseyi çekemem tabii ki. Neyse, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Evet, Lidl'e geldim. Lidl'de ekmek aldım. Şöyle çekeyim size de. Pişirmek için bir şey alacağım. Şimdi hemen annemi aldım biraz önce. Donat alayım diyorum. Varsa tabii. Şunu alayım. Bakalım birazdan daha. Evet, yeni bir günden merhaba. Dün çekemedim. Dün annemi aldım. Trenle gelmişti. Onu aldım. Onunla biraz vakit geçirdik. Bugün günlerden Perşembe. Oğlumu topa getirdim. Şimdi onun çıkmasını bekliyoruz. Annem de dışarıda sigara içiyor. <laughs> Oğlum mızmızlanmaya başladı. Artık beklemek istemiyor. Kızım burada, minnoşum. Bugün saat 6'da yüzmeleri var. Oraya götüreceğim. Orada tekrar çekerim. Şu anda ağlıyor. Görüşürüz. Evet, yüzmeye geldik. Ben şimdi çocukları bekliyorum. Oturdum. Kendime bir içecek aldım. Burada böyle bekliyorum. İlk defa yalnız bekliyorum. Yoksa hep yanımda Barış oluyor. Annem olduğu için evde bıraktım Barış'ı. Öyle rahatmış böyle beklemek yani. Gerçekten çocuğun peşinden koşturmadan ve burada çünkü durmuyor. Sadece böyle bir kafeterya gibi bir yer var. Orada oturuyorum şu anda. O yüzden tuhafıma gitti. Bir yandan da iyi yani. Kafamı dinliyorum birazcık. 45 dakikada olsa görüyorsunuz yorgunluğum yüzümden belli oluyor herhalde. 45 dakikada olsa bir iyi oldu benim için. Demiştim. Bir kömbe yapmış. Lokma diyorlar işte bizde. Kömbe diyorlar. Sade. Böyle sıcak sıcak ben çok seviyorum. Ben de çıkmadan bir kek yapmıştım. Birazdan koyacağım hemen. Evet, acıktık. Yüzmeden geldik. <laughs> Şöyle göstereyim. Ben de makarna yapmıştım. Kıymalı makarna dedim çocuklara gelince yediririm. Dünden de biraz yemeklerimiz var daha. Böyle şimdi şuranın haline kusura bakmayın. Temizlemem lazım daha biliyorum. Evet ama size bir göstermek istedim. Şimdi biz yemek yiyelim. Sonra. Günaydın arkadaşlarım. Üçüncü günden merhaba. 3 günlük bir vlog olacak bu. Evet, şu anda bir randevum var. Ona gidiyorum. Annem daha ben de bugün cuma.
Bugüne de ikna ettim kalması için. Barış'ı ona bıraktım. Çocuklar okulda. Ben de terminime gidiyorum. Bugün daha çekmeye çalışacağım. Yalnız bugün gidecek annem maalesef. Çok üzgünüm ama kalmıyor. Çünkü yarın çalışacak artık. Yani mecburen gidecek. Böyle çok güzeldi. <laughs> Neyse. Daha geldiğinde onu da çekerim. Bugün bu aralar çekemedim. Kusura bakmayın. Bakalım bugün daha neler olacak. Öğleden sonra bir başsağlığına gideceğiz. Eşimle. Kaynanamlar da gelecek oraya. Öyle. Şimdilik görüşürüz diyeyim. Termindeyim, bekliyorum şu anda. Beklemeden de nefret ediyorum. Bekletmeyi sevmem, beklemeyi de sevmem. Bakalım nasıl olacak. Bana şans dileyin. Önemli bir termin benim için. Önemli bir randevu yani. Evet, randevudan çıktım. Eve gidiyorum şu anda. İyi geçti diyebilirim. Bakalım. İleride anlatırım ne olduğunu. Şu anda bir bana kalsın, öyle diyeyim. Şimdi eve gidiyorum. Eşim de spordan çıkmış. Spora gitmişti işten sonra sabah. Gelecek. Annemi alacağız. Tren istasyonuna götüreceğiz işte. Trenle gidecek geri. Biz de biraz çarşıda gezip çocukları alırız. Çocukların saati geliyor çünkü. Öyle. Şimdilik bu kadar canlarım. Çekmeye devam edeceğim inşallah. Arkadaşlarım, evet saati 12 ettik. Annemi bıraktık. Tren istasyonuna annem neredeyse varmış sayılır. Ben de şimdi eşimin bir işi çıktı. Çarşıda bıraktım onu. Çocukları almaya gidiyorum. Ay oğlum ne yapıyorsun? Kafasını dizine koyuyor bu aralar. Bir de bu çıktı başımıza. Çocukları almaya gidiyorum. Onları alıp ben de eşimin yanına çarşıya gideceğim. Orada biraz dolanıp çocuklara bir şeyler yedireceğiz. Ondan sonra da dediğim gibi bir tanıdığımız vefat etmişti. Başsağlığına gideceğiz. Kaynanamla görümcem de gelecek. Dün onlara gittim. Gittik annemle. Kaynanam ameliyat olmuştu 3 ay önce. İşte eve çık et. Annem de çok sık gelemiyor. Geldiği zamanlarda bir türlü nasip olmadı. İşte görmeye gittik. Oturduk biraz. Orada çekemedim. Bir dahakine inşallah çekerim. Şimdi herkesi ikna etmem lazım. Kameraya çıkmak için. Yani çıkmak isteyen var, çıkmak istemeyen var tabii. Ben çekmeye çalışacağım. İsteyenleri çekerim, istemeyenleri zorla çekecek halim yok. Oy aşkım, tamam.